Survivors Guest bölümüne hoş geldiniz. Bir iki dakikalık bir video olacak, kusura bakmayın. Ben bunu ye- yemeğini yedirdim. Her şeyine baktım. Şu an en son bu ne? Şu an yüzünü yüzünü ve ellerini yıkaması gerekiyor arkadaşımızın. Tam elli saniyelik. Kamera baktığımdan dokunamıyorum. Kusura bakmayın hiç. Ve oldu bile. Ah, much better. Evet, guestimiz tamamlandı. Hijyen guestimiz. Şimdi ne yapmamız gerekiyor? Maximum possible. Nasıl olacak o? Ne oldu? Bu bir şey öyle. Aa. Goril mi geldi? Deprem. Are you kidding me? Evet, sizi kidding, kiddingliyorum ben. Kiddingleme. Plane'den mi oluyor bu? Yellow case. Ne demeye çalışıyorsun anlamadım ben John. Yeni guestimiz var. Check the suitcase. Suitcase nerede var? Sarı bir suitcase varmış. Onu kontrol ediyorum. Şu an bir dakika, dokunamadım arkadaşlar. Dokunamam, özürlü oluyorum şu an. Hah, bunu gel. Bu arada arkadaşlar ben Princess Island'ı yükledim. Just someone has how strange. How strange. İçine bakalım ne var içinde. Ne? Ay, oyun bu. Oyun bu ya. Ay, en nefret ettiğim Candy Crush. Hocam, abi nasıl oluyor bu? Evet. Keep matching. Tamam tamam git. Ha, nasıl yapayım? Ha. Tamam. Bu ne? Ne diyor? Oh, bonus blast. Special.